Afganistan'da Kuzey İttifakı Taliban'a karşı mücadelenin simgesi. Ama Taliban'dan yapılan açıklamaya göre direniş çöktü. Penşir Vadisi'nde kontrol el değiştirdi. Açıklamayı sözcü Zabihullah Mücahit yaptı. Penşir Vadisi tamamen ele geçirildi ifadelerini kullandı.
Maşallah, elhamdülillah, maşallah, elhamdülillah.
Direnişin lideri Ahmet Mesut Taliban'la görüşmeye hazırız demişti. Taliban ise müzakere talebine olumsuz yanıt aldıklarını iddia ediyor. Ahmet Mesut Penşir'in düşmesinin ardından güvendeyim mesajı paylaştı. Taliban'a göre Penşir'in ele geçirilmesi sırasında sivil kayıp yaşanmadı. Bölgenin elektrik ve interneti kesilmişti. Bu hizmetler yeniden verilecek.
ها د سپین بیرغ د پنجشیر په ولایت کې، دا د پنجشیر ولایت مرکزي چوک ده.
Peki Afganistan'da yeni hükümet ne zaman kurulacak? Sözcüye göre yeni yönetim geçici hükümet olarak kurulabilir.
ښه تعاملات غواړو، د نړۍ نه هم غواړو چې زموږ په هیواد کې نور مداخلې ونه کړي.
Kabinenin kısa süre içinde açıklanacağı ifade edildi. Anlaşmazlık yok, bazı teknik konular kaldı denildi. Ülkeden ayrılışıyla Afganistan'daki dengeleri değiştiren Amerika Birleşik Devletleri diplomasi trafiği yürütüyor. Dışişleri Bakanı Antony Blinken ve Savunma Bakanı Lloyd Austin Körfez turunda. Amerikalı bakanların Taliban yetkilileriyle bir araya gelmesi beklenmiyor. A B D Genelkurmay Başkanı Mark Milley de Afganistan'da iç savaş çıkabileceği uyarısı yaptı. El-Kaide ve DAEŞ gibi terör örgütleri güçlenebilir diye konuştu. Almanya Başbakanı Angela Merkel'den de açıklama var. Merkel daha önce tahliye edilmeyen kişilere yardım çalışmalarını sürdürme sözü vermişti. Almanya Başbakanı Taliban'la görüşmek zorundayız dedi.
Was die Taliban anbelangt, so ähm, ist es so, dass wir natürlich mit ihnen reden müssen, weil sie jetzt ähm, diejenigen sind, die man ansprechen muss.
Taliban'la konuşmak zorundayız çünkü güç artık onların elinde. Almanya için çalışan kişileri tahliye etmek istiyoruz.
Wir möchten Menschen, die für deutsche, insbesondere Entwicklungsorganisationen gearbeitet haben und die sich jetzt gefährdet fühlen, dann doch außer Landes bringen.
Özellikle de gelişim kuruluşlarında görevli ve kendini tehlikede hisseden çalışanları. Taliban'la bu kişileri nasıl tahliye edeceğimiz ve güvenliklerini nasıl sağlayacağımız konusunda konuşmalıyız.
Wir möchten auch
Birleşmiş Milletler ve Taliban arasında temas gerçekleşti. Acil Yardım Koordinatörü Martin Griffiths, Taliban liderlerinden Abdülgani Birader'le görüştü.
In questo momento è attraversata dalla variante inglese e dalla preoccupazione per l'innalzamento dei contagi.
İtalya ise Taliban'a mesafeli. Dışişleri Bakanı Luigi Di Maio yeni kurulacak hükümeti büyük ihtimalle tanımayacağız dedi.
Ieri sono stati ventitremila in Italia.
Peki Taliban yönetiminde Afganistan'da günlük hayat nasıl ilerliyor? Ekonomi kötü durumda, dükkanların çoğu kapalı, Luna Parklar gibi eğlence tesisleri hizmet vermiyor. Bankalar açık ama önlerinde uzun kuyruklar var. Nakit krizi sürüyor. Taliban'ın kontrolündeki Kabil Havalimanı'nda ilk sivil uçuşlar başladı. Afgan Hava Yolları ülkedeki üç büyük kent arasında iç hat seferleri gerçekleştirdi. Örgüt uluslararası uçuşların başlaması için çalışmaların sürdüğünü duyurdu.